Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Hello Neighbor birinci bölüm nasıl geçilir bunu göstereceğim. Göstereceğim. Bakalım geçebilecek miyiz? Evet arkadaşlar. Buraları atlayalım bence. Ya da atlamayalım. Ben de şu anda sesi kapalı. Açayım mı? Açayım mı ki? Yok, açmayacağım. Çok ses çıkıyor <laughs> zaten, biliyorsunuz korktuğum zamanlarda olmuştu bu ses tonuydan. O nasıl bir ağlama çığlık sesi ise. Evet arkadaşlar, bu arada benim bildiğime göre Android'de bir kısımda donuyor. Ama ben onu donmayacağı bir şekilde biliyorum. Siz de oyunu yeniden başlatın. Çünkü şuradaki topu alacağız şimdi biz gerçekten. Burada zaten birazdan hemen görüyorsunuz ekranı. Ekrana geçti bile. Evet, çocuk yine ayağını basıyor topumuza ve oynamaya başlıyor topuyla. Burada zaten biliyorsunuz cam kırık sesleri, çocuk sesi falan geliyor. Buraları biliyoruz, bu komşumuzun anlarını. Buradan buraya geçelim. Burada biliyorsunuz zaten bizi yakalıyor. Bu arada oyunun devamı için, öbür bölümler için para istiyor bu oyun. Bayağı da zor arkadaşlar. Ama ondan sonra düşündüğümde aslında hiç zor olmadığına karar verdim. Şimdi arkadaşlar buraları geçeceğiz. Üst kata çıkmamız lazım. Elinize bir çöp kovası alın. Siz iki üç tane alın. Ben kırma konusunda, cam kırma konusunda çok iyi olduğum için almayacağım. Bu arada çok dibine girmeyin camın. İçeriye giriyor çünkü. Şöyle uzaktan atın. Ay düşeceğim. Buradaki toplayı alıyoruz. Çıkıyoruz buradan. Dışarıya atacağım. Çünkü çok yer kaplıyor. Buradan zıplıyoruz. Hop bir de. Bunu alıyoruz. Arkadaşlar öbür kapının kapı aslında anahtarın olduğu yere gidiyor. Ama orayı açamıyoruz çünkü orada bir tane sandalye var. Ondan dolayı açamıyoruz. Komşumuz bizden daha güçlü yani. Bir dakika. Hı, tamam. Bunu açın. İsterseniz siz. İsterseniz de açmayın. O. Burayı açın isterseniz. Ben açmayacağım diyorsanız açmayın. Şimdi arkadaşlar buraya gidiyoruz. Çoğu kişi İngiliz anahtarıyla açacağımızı sanıyor. Sanırım İngiliz anahtarıydı ismi. Ama hayır arkadaşlar. Orada bir tane madde var. O maddeyi alıp bir e, maymuncuk mu ne? Neyse işte ondan alacağız ve onunla birlikte bir anahtarı açacağız.
Bir kilitli kapıyı açacağız işte. Nerede acaba burada büyük? Hı. Zaten almak kolay arkadaşlar. Aa bu. Bir dakika bunu atalım. Bunu alalım. Bu daha güzel. Bir tanesi buraya. Bir tanesi de buraya. Bir dakika. Üf. Oyun yapıyor. Oyun çok kasıyor. Bir dakika. Oyun bayağı kasıyor tam yaptığım sırada. Oyunun kasması peki. Ya çıkacağım çıktım. Hı. Şuraya zıplayın. Burada zaten şuraya basmış olacaksınız. Şuraya. Hayır bu arkadaşlar değil. Bunu bırakın. Şuna tık, şu düğmeye tıklayarak mıknatıs veya atabilirsiniz. Ben şu anda atmam lazım. Neden söyleyeyim mi? Çünkü bırakmadı. Çok kavradı. Zaten o hemencecik gelecek. Nerede? Heh, gördüm. Bu mıknatıs artık işiniz yok. Kutuya atalım. Hı, bunu alacaksınız. Gereken malzeme bu. Öbürlerini almayın. Bu doğru. Levye falan almayın. Levye işinize yaramayacak. Bu kilidi açacağız. Görürsünüz orası. Hı. Buradan bunu alıyoruz arkadaşlar. Hı. Bununla birlikte anahtar, bodrum katının anahtarını alacağız. Bodrum katı anahtarı sizce nerede? Çatıya çıkacağız arkadaşlar. Merdivenimizden. Şimdi arkadaşlar bunu böyle yapıyoruz. Bunu atıyoruz. Buna işimiz yok. Ya da alalım arkadaşlar. İkinci bölümde bizim ihtiyacımız olabilir. Bu, bu bölümden sonra arkadaşlar oyun para istiyor arkadaşlar. yüz yirmi beş T L istiyor. Kaç bölüm için? beş bölüm için yüz yirmi beş T L istiyordu sanırım. Ben vereceğim. Zaten içim kan ağlıyor vereceğim için. Kan kan ağlıyor. Kan bir de. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi artık buraya da açtık. Ve anahtarımız burada gördüğünüz gibi. Ve arkadaşlar bodrum katına bir son gelebiliyor bu arada. Onu da söyleyeyim. Bodrum katına. Ve el fenerini taşıyor yanında. Anahtarımız. İsterseniz siz levyeyi almayabilirsiniz ama ikinci bölümde bildiğime göre ya lazım oluyor. Ve girdik arkadaşlar bodrum katına. Aslında oyun çok kolay. Ben geçtim örneğin annemin telefonundan. Buraya açıyoruz arkadaşlar. Burada bir sürü kutu alın. Bu arada komşunuz buraya, buraya girin komşunuz sizi kovalıyorsa. Çünkü burada sizi yakalayamıyor. Ve bunu alın.
Arkadaşlar şimdi bunları dizeceğiz. Oradan bir top alacağız. Buraya çıkın. Ondan sonra buraya açın. Bir de buradan dönüyoruz. Böyle dümdüz gidin. Bu tarafa dönüyorsunuz çünkü komşunuz burada olabilir ama şurada bir el feneri var. Ama el fenerini almayın arkadaşlar. El feneri bizim işimize şimdilik yaramaz. Ve bunu çekiyorsunuz arkadaşlar. Alıp bunu. Tabii bunu koymam gerekti benim şu an. Çünkü elim çok dolu. Bunu atıyoruz. O bizim işimize yaramaz. Bu kapıyı açıyoruz. Hı. Ondan sonra kutuyla birlikte bunu atıyoruz. Çünkü Android'den böyle tuğla alıp atılmıyor arkadaşlar. Android donuyor bildiğime göre. Olmadı çünkü iki tarafta ben bunu bir ara daha yapmaya çalışırken olmamıştı. Şimdi telefondan geçerken bir tane daha atalım. Bir dakika olmadı. Hı. Bunu koyalım. Bir tane bunu alalım. Şimdi arkadaşlar bir tanesini de aşağı koyun. Boyunuz yetmez. Hop bir de. Hop. Şimdi bu düğmeye tıklayın. Hı, tamam. Duman çıkardıysa olmuştur. Buradan nasıl gideceğiz diyorsanız burada eşyalar üst üste yığılmış zaten arkadaşlar. Böyle çıkıyoruz. Buradan da atlıyoruz. Ondan sonra bir dakika, neredeydi o kapı? Buradaydı sanırım. Buraya giriyoruz. Neredeydi bu kapı ya? Gördünüz siz değil mi? Yok, burada da değildi. Kapıyı unuttuk arkadaşlar. Heh, buradaydı. Burayı açıyoruz ve kapımız açılıyor. Burada ilerlerken Winston arkamızdan geldiğini görüyoruz. Ve buradan hızlıca koşmaya başlıyoruz. Yollara göre gidin. Çünkü zaten başka yol yok. Takılırsanız sizi tekrar yakalar ve o burada mecbur yakalayacak sizi bir ara. Mecbur. Ve arkadaşlar burada birinci bölüm gidiyor ve zaten gördüğünüz gibi oyunu satın al diyor. Ben alacağım zaten başka bir gün. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada abone olanlara çok teşekkür ediyorum. Hoşçakalın.